İtalya'da Başbakan Mario Monti'nin ülkenin kuzeyindeki Riva del Mario kasabasında yapacağı konuşma olaylarla başladı. Monti'yi protesto etmek isteyen gruba polis müdahale ederken göstericilerle güvenlik güçleri arasında arbede yaşandı. Başbakan Monti konuşması sırasında da tepkilere maruz kalırken protestocular tarafından sözü sürekli kesildi.
Avete perfettamente ragione.
Haklısınız, bu doğru. Fakat ben sadece bu duruma nasıl geldiğimizi açıklamaya çalışıyorum.
Esattamente, sto cercando di spiegare perché siamo arrivati qui, perché in passato si è promesso troppo senza poter mantenere le promesse.
Geçmiş yönetimde çok fazla sözler verdik ve neden şimdi bu sözleri tutamıyoruz? Başkent Roma'da da Montisiz Gün adı altında büyük bir gösteri düzenlenirken organizasyonu yapanlar katılımcıları olayların çıkmaması için uyardı. Monti sadece bankaları ve onların kararlarını düşünüyor. Bizimle ilgilendiği falan yok.
A noi cittadini poco interessa.
Göstericiler binden fazla güvenlik görevlisinin izlediği protestoda kemer sıkma önlemlerini sosyal bir katliam olarak nitelendirdi.